Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Günay abi, şu arabayı yaptık biz. Uğur abi el salla. <laughs> Uğur abi sağ olsun misafirimiz oldu.
Evet.
Sen bana demiştin ya ben bu komboyu yaptırmadım ama çok pişman oldum.
Evet.
Zamanında yapılıyordu, ben yaptırmadığım için çok üzgünüm.
6,5'a yapılıyordu zamanında.
6000, 6500 lira yapılıyordu.
He, 6500 lira. Hem de araba hiç teste girmeden bir tane kağıtla iş bitiyordu.
İş bitiyordu. O zaman yaptırmadık, şimdi yaptıramıyoruz, doğru mu?
Yaptıramıyoruz.
Uğur abi duydun mu? Zamanında kombolar açıkken bu adam yaptırmamış. Diyor ki hayatımın pişmanlığı.
Evet. 2 ay vardı muayeneye. 2 ay bekleyeyim dedim. O arada 10 gün içinde gitti.
Keşke yaptırsaydım.
Keşke yaptırsaydık ama.
Yani 2 ay aslında orada şey gördüm, doğru mu Günay abi? Ya 2 ayım var dedim, dur dedim 2 ay sonra gideyim, kar gördün onu, doğru mu abi?
Ha, kar gördüm ama zarara bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Olmuyor, olmuyor.
Yani bu arada otomobil olmuyor, doğru mu?
Yaptır bunu, devlete mi gideceksin? Nereye gideceksin? Bir yere gideceksin.
<laughs> Keşke yapabilsek.
<laughs>
Şimdi ben her gün 10 tane combo arıyor Günay abi senin gibi. Diyorum ki abi zamanında niye yaptırmadın?
Evet.
Kapanacağını nereden bilelim ya da kimsenin haberi olmamış.
Yok. Tabii. Evet.
Şimdi Günay abi yaptıramadığı için pişmez. Bir de bizim bu işe girdiğimizi görünce her gün bana diyor ki bunu ne zaman yapacağım? Bunu ne zaman yapacağım Uğur abi?
Aynen, aynen, aynen.
Diyorum ki yaptıramıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Günay abi gibi pişman olmamak adına Courier'ları yaptırın.
Siz de bir an önce.
5 yaşında olmuş olan Courier ve Fiorino'lar ne oluyor Uğur abi?
Aynen. Bunlar da
Doğrudur. Otomobil oluyor.
Otomobil oluyor. Uğur abinin arabası şu arabada. Şöyle göstereyim.
Onlar da vazgeçilebilir sonra bak.
Kapanabilir abi.
Ha, kapanabilir.
Kapanmadan yapıştır geç.
Tabii, yapıştır geç. Teşekkür ederim.
Eyvallah Günay abi, teşekkür ederim. Günay abi komşumuz burada sağ olsun. Biz burada arabaları yaptığımızı görünce her seferinde geliyor bana diyor ki bu arabayı niye yapmıyorsunuz, niye yapmıyorsunuz, ne zaman açılacak? Arkadaşlar açıkken yaptırın. 5 yaşında olmuş olan Ford Courier ve Fiat Fiorino'lar otomobil oluyor.